Ha, bu çuvalda doldu dolacak. Hadi.
Oh, amma toprak çıktı ha. Dışarıyı görseniz tepe oldu vallahi tepe.
Hadi bakalım arkadaşlar. Dışarı taşıdığımız her çuval hedefimize daha çok yaklaştığımız anlamına geliyor.
Vallahi o Filipos da yatağında mışıl mışıl uyuyordursun. Altından halıyı bir çekivereceğiz. Esaretten yeni kurtulmuş yiğitleri esir almak neymiş görsün.
Veci kardeşler, bu tünelin sonu mahpusa mı çıkacak?
Tünelin sonunda bir geçit var. Geçitten sonra da mapus.
Bir vuracağız kazmayı. Öbür tarafta askerlerimiz. Kucaklaşacağız. Onları da alıp çıkacağız buradan.
Bu tünelin ucu hürriyete çıkacak, hürriyete. Askerlerimizi hürriyete kavuşturacağız. İnşallah.
Ne güzel söyledin vallahi Osman. Ağzına sağlık.
Hazır alışmışken bir tünel daha kazsak, çıksak Atina'dan. Sarayına kral.
Sonra?
3-5'te dinamit götürürüz yanımızda. Fitilini ateşledik miydi? Piu! Kral önce semaya, oradan da fezaya.
Ha Feza, senin memleket Veci. <laughs>
Elimiz alışmışken bir tünel daha kazalım. Ha? Onun da ucu Ankara'ya çıksın. Büyük Millet Meclisi'ne. Fevzi Paşa'yı, İsmet Paşa'yı, Mustafa Kemal Paşa'yı görelim dünya gözüyle, olmaz mı?
İyi de görünce ne diyeceksin ki Lütfi?
Ne diyeceğim? Vallahi bilmiyorum ki. Nutkum tutulur.
Allah razı olsun paşam dersin. Başka ne diyeceksin?
Paşaları Ankara'dan önce Sakarya'da, savaş meydanında göreceksiniz. Orada yüzlerine söylersiniz.
İnşallah.
Şehit olmadan önce görürüz de söyleriz inşallah.
İnşallah.
Hadi bu kadar teneffüs yeter. İş başına hadi.
Hadi bismillah. Bismillah. Allah bire. Bu sefer fena. Hani sert kayaya çarptık denir ya Veci kardeşlik. Bu aynen öyle.
O zaman sen de ne yapacaksın? Daha sert olacaksın.
Tamam.
Ben de ne yapayım? Bu dolu çuvalları dışarı atayım bari.
Allah. Bu kayayı şöyle kenarından kenarından gidersek olur iş. Şuradan şuradan.
Biliyorum, biliyorum. Benim de başıma geldi. Geçen hafta 6-8 saat ben.
Stratioti! Arayın.
Kumandan.
Söyle.
Emrettiğiniz gibi devriyelerimiz şüpheli bir durum görür görmez bize haber getirdiler.
Nedir durum?
Kumandanım, tünel kazmışlar. Henüz müdahale etmedik. Emirlerinizi bekliyoruz.
Güzel.
Haydi kardeşler. Haydi az kaldı haydi.
İlerledikçe yorulacağı da insana daha çok can geliyor. Avardık, avaracağız diye.
Az kaldı değil mi usta?
Az kaldı tabii be ya. Vallahi hapishanenin sesini duymaya başladım be.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.